Yağmurlu ve görüyorsunuz havada kapalı İnegöl sabahından hepinize günaydınlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz de, keyfiniz de yerindedir. Ben böyle videoya enerjik başlıyorum. Aslında hiç dermanım yok. Yüzüm gözüm şiş. Şöyle bir yüzümü yıkadım, elimi yıkadım. Üstümü de giyindim. Saçlarımı da böyle bir taradım. <laughs> Şuradan hemen tokayı da tutuşturdum. Size günaydın diyeyim dedim. Bu arada bugün günlerden de cuma. Cumanız da mübarek olsun. Gerçi cumartesi izleyeceksiniz ama olsun. Ee, vallahi yüz göz de şiş. Baksanıza şu gözlerimin altları filan. Sabah erken saatte Birgül holteri çıkartmak için hastaneye gitti. Eşi, eşi götürdü. Çünkü yürümesi, yürümemesi lazım. Ee, gelirken de hani benim camlar filan da açık olduğu için perdeler filan aradı. Hani ne yapıyorsun filan dedim, ben çoktan kalktım arkadaşım. Dedi uğrayabilirsem uğrayacağım sana. Mesaj da gelmiş ona. Kargosu gelecekmiş. Nazlı bir şey aldı Trendyol'dan. Onu bekliyorum dedi. Dur bakayım dedi. Gelebilirim de. Tamam o zaman dedim. E, gelirsen dedim o zaman bir kahvaltı yapalım seninle birlikte. E, bu arada arkadaşlar pazartesi günü tartılacağım. <laughs> Korkuyorum tartıya çıkmaya. Korkuyorum. Kaçamak yapmadım. Şöyle bir iki pardon kaçamak yapmadım derken iki, iki gün Zonguldak'ta yaptım. Bir de evde bir Birgül'ün kurabiyesinin tadına baktım. Bir iki yani çok az diyeyim ben size kaçamam oldu. Bir ay içinde. Bir ayı geçmiştir ama pazartesi günü tartı günümüz var. Salı günü yayınlarım size. Allah'tan eğer bir aksilik çıkmazsa. Ay, kolum ağrıdı. Camda perdeler yok. Tam şu karşımda iki tane tül perde ütülenecek. Onlar beni bekliyor. Bugün nasıl yetiştirebilir miyim? Yetiştiremez miyim? Bakalım artık videonun ilerleyen saatlerinde göreceğiz. Yemek olarak hiçbir plan yok kafamda. Hiçbir şey aklıma gelmiyor bugün. Bugün inanın ıspanağım var sadece. Başka da bir şey yok. Dünden de öyle iki üç tane kaldı. Yaptım K F C'den. Çok lezzetli olmuştu kızlar. Kesinlikle deneyin ve çok hafif. Dün akşam eşim diyor ki ben geldiğimde diyor evi toparla Aysun. Çünkü evet e, hani Başak Burcu kendisi. Başak Burç, burçları için çok temiz, çok titiz derler. Bence bu kadınlar için, erkekler için değil. Evet eşim düzenlidir kendine ama. Kendine çok temizdir, düzenlidir. Üstüne, başına, ayakkabısına, her şeyine. Fakat evde Aysun olduğu için, Aysun'a da, Aysun'u da bildiği için pek o konuda şey değildir. Hani kız şimdi kocama da pis demeyeyim de. <laughs> Ay seyrediyor, meyrediyor. Yani pis değil fakat bazı şeyleri Aysun yapar diye hep düşündüğü için e, yani evi derli toplu hep görmek istiyor. Hep hem de.
Vallahi elimden geldiği kadar yapıyorum. Ne yapayım? Yetiştiremiyorum. Günler yetmiyor, saatler yetmiyor. Sabah kalkıyorum, bir bakıyorum hop akşam olmuş. Ne ara olmuş anlamadım. Vallahi yemeği yapıyorum şükür. İlk önce Birgül'ü arayayım, bakayım gelecek mi gelmeyecek mi? Ona göre çayı ocağa koyarım. Bugün de BİM Aktüel Ürünler Günü. Bir bakayım ama bu hafta ne geliyor hiç bilmiyorum. Bakmadım kataloğa. Önceden mesela böyle gittiğim zaman veya göz, önüme düştüğü zaman hani görsel e, bakıyordum. Fakat bu hafta ne var bilmiyorum. Bakalım gidip göreceğiz. Böyle kızlar, günümüz başlasın. Hadi bakalım, bismillah. Bu havalar ne zaman açacak? Keşke böyle havalar açsa bir kendimize gelsek. Bu karanlık şu böyle kasvetli havalarda iyice insan böyle şey oluyor, böyle bir karamsar. Neyse BİM'e de geldim fakat bu hafta BİM'de hangi ürünler var bilmiyorum. Neler varmış? Aa, pijama takımları yirmi dört Aralık'la itibaren ama bu. Dur bakalım. Hadi içeri girelim. Bugün burası tenha. Hemen şuradan başlayayım. Böyle alt pijama. Bir bakacağım bunlara. Ne kadarmış? Fiyat göremedim. Şöyle geniş açı yapayım. Bu hırkalar da çok güzel. Bunlar çocuklar için kadife pantolon. Böyle renkleri var. Şuna bir bakacağım ama gömlek de gelmiş. Fermuarlı. Bu erkek gömleği. Size kızlar kalitesi çok güzel. Almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın. Çok beğendim. Hem de çok. Bunlar ne? Ha, ev botları. Su yeşili var. Beyazı. Şu ne? Ne kadar ki acaba bunlar? Şunu çok beğendim. Kadife eşofman altı. Herhalde bu kırk T L olması gerekiyor. Evet. Evet evet bunu çok beğendim. Aslında böyle al evde giy. Bunlar terletir mi? Yok, malı güzel ama değil mi?
Yani ısıtmaz da, üşütmez de.
Ev sıcak zaten benim. Şöyle göstereyim. Aynen, bir de böyle ama sanki bu daha güzel.
Yani sana daha
Large large aynen.
şey biraz dur. Dikilmiş. Dikişi.
Beğenmediniz mi? Böyle bir kazak. Hemen şu yukarıda ne var bakalım. Tabaklar gelmiş. Bunlar da çok güzel. Dikdörtgen tabak. Bu da aynen bu şekil.
Bir de bakın kupalar. Rafadan Tayfa. Yamuk tutuyorum. Burada çocuklar için şey, oyuncaklar var. Bu ne? Ha, Hisar'ın şey bu herhalde saklama kabı. Bunlar da güzel oluyor. Ben almıştım MasterChef'in. Başka ne var burada? Yani oyuncak falan. Tencereler gelmiş yine çift'i. Böyle bir elektrik süpürgesi. Dizüstü battaniye. Şöyle desen olarak da bakılmaz. Aa, şu çok güzel. Altta kırmızı kareli de var. Şunu da çok beğendim. Bakın. Ne kadar bu yastık? Hayır, doksan lira. Yün yastık. Bir adet fiyatı. Banyo paspası da güzel. Fiyatlara bakıyorum ama bakın rengi falan da güzelmiş. Ha, şu şey lavabonun içine asıyorlar. Musluğun şu tarafı, şu tarafına sünger koymak için. Bu ne? Sabunluk. Şu pompa. Çocuklar için sürpriz yumurta gelmiş. Bluetooth'lar da aynı şekilde. Ama fiyat zaten aslında vermek de yasak, söylemiştim size. Bunu bilemedim. Isıtıcı diyor ama. Ha şey, bardak altı. Bardak ısıtıcısı. Ay pardon. Ha, bakar mısınız? İlk defa gördüm böyle. Bilgisayara takmış. Bu ne? Kibrit kıvırıcı. Çocuklar için bunlar. Arkadaşlar BİM'den o pijamayı aldım. Sonra o yanımdaki bir tane bir e, hanımefendi şey dedi. Bir paça kısımlarına bak dedi, sorun var. Ben de baktım. Ee, özellikle şey bir paçasında hep sorun. Diğer pijamalara da baktım. Ee, dikiş hatası. O yüzden bıraktım. Almadım. Yoksa almıştım. <laughs> Güzeldi ama. Böyle şey duruşu, e, hani böyle kumaşı, o yumuşaklığı falan çok güzeldi. Ama dikim hatası olduğu için bıraktım. Şimdi A yüz bir'den alacaklarımı alayım. Normalde BİM'den alacaktım.
Yine A yüz bire uğrayayım dedim, alayım. Ha, buranın bazlamaları, Bim'de, Bim'in bazlamalar pardon daha çok diyorlar daha güzel diye. Açma da gel. dört doksan beş olmuş ovada. Bir market alışverişi yapmaya çıkacağız Mikail'le. Onun müsait olduğu bir zamanda. Bu ne? Ay tereyağına bakar mısınız? Böyle satıyorlar. Ben hiç böyle görmemiştim. Yani bilmiyorum, yanlışım varsa da siz beni doğrulayın. Gramajı ne kadarmış bunun? yüz yirmi beş gram. <laughs> Ne kadar ki acaba? Bunun fiyatını göremedim. Vay maşallah maşallah.
Olacak bu da.
Kaç liraya geçti dolar?
on altı lira geçmiş.
Ay vallahi bakar mısın? Şimdi ne yapayım? Margarin mi alayım, tereyağı mı alayım? Kararsız kaldım.
Hiçbir şey yeme daha iyi.
Aynen. Artık hiçbir şey yemiyoruz. Ülke olarak diyetteyiz.
Aynen.
Bunlar hep zararlı. Vallahi almayayım. Neyse kurabiye yapmayayım. Yani kurabiye yanlış yapma lüksüm bile olamaz artık. Yani tutmama ihtimali bile olamaz. Yani. Kızlar ben bir şey alayım en iyisi. Tuvalet.
Hazır al yirmi liralık tamam.
Ne alayım? Ha, vallahi hazır almak lazım.
E öyle yapacaksın artık baksana ya. Sadece margarin hiç bitmiyor ki.
Evet ya. Kaşar peynirleri. Genelde bunlar yine aynı da yağlar çok zamlanmış. Neyse hadi hayırlı günler size. Ülke genelinde artık e, oturmalarımızda bu ülke halini, zamları konuşur, konuşur olduk. Allah sonumuzu hayretsin. Dün eşim tuvalet kağıdı aldı. Bir de bunu alayım. Bu da on dokuz doksan üçmüş. Daha alayım şunu. Bir Gül geldi. Kahvaltımızı yaptık. Kızı da geldi Nazlı. Diğer kızı da geldi. Oturduk, sohbet ettik. Kahvelerimizi içtik. Onları yolcu ettim. Şimdi ütü masasını kurdum arkadaşlar. Perdelerimi ütüleyeceğim. Saat üçe geliyor ve ben hiçbir şey yapamadım. Ama arkadaşımla da güzel bir sohbet ettik. Ütümü yapamadım ama onu şimdi yapacağım hemen. Asacağım. Dün dedim ben camları mamları sileceğim ama vallahi yetiştirebilirsem yaparım. Ne yapayım? Şu ödem attırıcı çayımı içeyim ben. Bir taraftan ütümü yaparken de arkadaşım Öznur'la da konuştum. Lise arkadaşım. Canım benim, beni izliyor. Tekrardan sana selamlarımı yolluyorum kızlar. Böyle bende durumlar. Ay ne oldu bana, okuyun üfleyin ne olur.
Ne güzel bir düzen oturtturuyorum böyle her tarafı. Bir anda düzen bozulunca öyle de gidiyor. Ütümüzü yapalım. Ben niye bunu içinden alıyorum ki? Birazcık dur dursun. Vallahi kafa gitti. <laughs> Şöyle birazcık dursun, içinden alırım kızlar. Ama Öznur'la konuşurken şöyle göstereyim. Ocağımı sildim. Mutfağımı temizledim. Elimde yıkanacakları yıkadım arkadaşlar. Yine burası her zamanki gibi şükürler olsun. En azından mutfağım pırıl pırıl. Yani bunda hiçbir sıkıntı yok. Radyomu da şarja taktım. Benim minnak radyo, minnak. Çok güzel kızlar bu radyo. Sesi, kalitesi vallahi tüm radyoları geçer. Sesi zaten gümbür gümbür, hışıltı yapmıyor. Şu e, taktığım fiş var ya, anten görevi yapıyor. Onu hiç çıkartmayın radyoların frekansları konusunda. E, geçen gün e, radyonun frekansı gitti. Bunu da söyleyeyim. Bunu alan arkadaşım da var. Güle güle kullan canım benim. Şu ortasına bastı eşim. Bozulmuştu frekans, gitmişti. Ortasına bastı. O böyle e, bütün radyoları tek tek hafızaya aldı. Şimdi bu dolsun burada. Hadi ütümüzü yapalım, ütümüzü yapalım. Ay hiçbir şey yapamadım bugün. Hiçbir şey. Kızlar böyle otura kaldım. Ay vallahi perdeleri astım ama kollarım koptu. Ütülerken de böyle kalp ritmim böyle bir yüksel, yükseldi. Hemen ilacımı içtim. Birazcık dinlendim. Ütümü yaptım. Şöyle göstereyim. Taktım arkadaşlar. Vallahi ay kollarım koptu. Özellikle şu perde beni benden alıyor. Eşim yapardı. Ay o da yapardı diyorum. Eşim yapar. <laughs> Ondan sonracıma takarken insanın kolları çok fena oluyor. Neyse bitirdim. Fakat perdem yırtılmış. Bir tane daha bir yerinde bir yırtık oluşmuş. Göstereceğim size. Bu perdede bir şey yok ama bu perdenin şu kısmı, etek kısmı hep yırtık. Yani herhalde iki üç kere daha yıkanır. Ondan sonra nasıl olur bilmiyorum. Buraya da geçen Birgül geldi. Aysun dedi, hani senin bu perde büyük makineye sığmıyor ya dedi. Şöyle şu kiriş var ya. Şimdi şöyle göstereyim size. Bu kirişti açıkta bırak. Hani iki perde olarak düşün. Sade düz. Şöyle e, ne diyorlar hani kurveze mi diyorlar ne diyorlar işte. Şöyle yarım, burayı da yarım yap. Hani öyle kullan. En azından yıkarken daha kolaylık olur. Fakat o perdelerde de pile çok oluyor. Yani o da büyük bir perde oluyor. Düz diktirsem yıkaması eziyet. O perdeler de aynı şekilde karış karış olacak. Mesela yatak odasının perdesi kısa. Bu perde de aynı şekilde hemen yıkıyorum, asıyorum. Bitti. Hani ütü gerekmiyor. Bir de benim yatak odasındaki perdeme hiç ütü gerekmiyor. Belki de onun malından. Bunlar gerekiyor. Bu kırışıyor. Böyle perde nasıl olur? Ortadan ikiye. Şu kiriş gözükecek. Oraya da böyle ufak bir tablo asarım. Sizce nasıl olur?
Şöyle bir gözümde canlandırıyorum. Olabilirdi ama o perdelerde modası geçti. Belki de modası geçmeden çoğuna göre bilmiyorum ama onu bir perdeciyle konuşmak gerek. Tabii ki düz perde, düz tül daha güzel. Hani tak az kurtul. O perdelerin takımı kolay mı? Hiç kullanmadım. Mutfağı düşünüyordum. Görüntü güzel. Yani çirkin değil asla. O iki, yani o model arasında böyle kararsız kaldım ama bir iki üç yıkamadan sonra bu perde değişecek arkadaşlar. Öyle gözüküyor çünkü yırtılmış. Göstereceğim şimdi size. Hani yalan söylüyor gibi de olmasın. Bu arada ütüyü böyle çok güzel de yapamadım. Artık yapabildiğim kadar yaptım. Hı. Şöyle şöyle göstereyim size. Şu etek kısmını da göstereyim. Burası da yırtıldı. Yine var bir yerinde bunun bir yırtık. Yani var. Şu kısımda, şu kısımda var. Etek kısmında var. Bir de bu kısmında da var. Şu bir şu tarafta azıcık ileride. Bu perdem hep yıprandı. Orası daha da çok açılabilir. Ha şu an gözükmüyor. Evet idare ediyorum ama bakalım. Bir diktirme durumum var. Ama hemen değil ama öyle düşünüyorum. Bir gün soktu onu da kafama. Hani bir de yırtılınca perde düşünüyordum. Acaba nasıl olur? Hani ortadan ikiye. Şu camın şu yarısından böyle. Bu camın da yarısından böyle. Ortası hafif açık kalacak. Ortadan hani bir püskül oluyor detay. O detayı ben e, hani istemem. E, ya bir o duvara ya bir tablo. Yani gerçi bir şey koymasan da olur. Bir de bu petek üstü e, şeyler var. Çok güzel. Yani eğer öyle perde diktirirsem kesinlikle alırım peteğin üstüne. Çünkü petek açıkta olacak. E, nasıl diyeyim? Dresuar gibi ama mobilyadan. Şöyle iki tarafı metal, üstü böyle kalın ahşap, beyaz rengi var, ahşap rengi var. Onun üstüne böyle çiçek de koyabiliyorsunuz. Yani koyabiliyorsunuz. Petek üstü dresuar arkadaşlar. Birisinde gördüm. Ay çok güzel olmuş. Mutfağına koydu. Üzerine böyle çiçekler, cevizler. O kadar güzel ki. Eğer öyle perde yaptırsam o peteğin üstüne dresuardan alırım kesin. Çünkü çok güzel duruyor. Beyaz alırım hatta. Ahşap da almam. Gerçi benim mobilyalar hep ahşap ama <laughs> şunlar böyle kızlar. Şimdi mutfağa geçeyim. Ee, bakayım ne yapabilirim. Buzlukta mantı var. Ondan sonra bir de bir pasta yapayım diyorum. Ama kolay bir pasta. Pasta veya tatlı ama en kolayından. Bakalım mutfağa geçince artık bir şeyler yaparız, ayarlarız. En kolayından supangle yapmaya karar verdim. Ama bu sefer içinde sıvı krema var, Nescafe var. Bunları katmıyordum. Bakayım nasıl olacak. Bir de normalde yaptığımız zaman hani soğutuyordum. Soğuduktan sonra bir su bardağı soğuk su katıp böyle buz gibi çırpıyordum ya kaselere koyup. Bu sefer sıcakken içine yarım su bardağı yine şeker, bir paket vanilya, çikolata katıyorum ve yarım çay bardağı ama büyük çay bardağıyla da su. Sıcakken ama soğutmadan o şekilde yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Akşama kadar soğur herhalde. Şimdi ben yapmaya başlayayım. Bakalım nasıl. İçine tüm malzemeleri kattım. Ben Reels'e çekiyorum. Ayrıyeten Reels videomu da ekleyeceğim. Ee, birazcık böyle görüntü küçük oluyor ama olsun. En azından o da açıklayıcı bir video olacak. Aynen şimdi karıştırıyorum. Açtırdım. Ocağa götürüp şimdi kısık ateşte kaynayana kadar supangilemizi karıştıracağız. Hatta bu karıştırma iş-, işlemi için de Mustafa'dan yardım alsam çok iyi olacak. Yardım eder misin? <laughs> Duydunuz değil mi? Hayır. Neyse. O da biraz dinlensin o zaman. Ben yine ağırdan ağırdan yaparım. Şurada kak, şey, şey, parmağımda kakao olmuş, onu da yıkayayım. Aynen böyle karıştırıyoruz. Kaynayan supangileyi ocaktan aldım. Hemen sıcakken içine yarım su bardağı şeker, bir paket vanilya, e, böyle seksen yüz gram arası bitter çikolata, sütlü çikolatayla böyle bitter çikolatayı karıştırıp öyle de katabilirsiniz. E, zaten, e, biliyorsunuz bitter kullanıyorum ben sürekli, sütlü hiç kullanmıyorum. Bilmiyorum, bitter sanki böyle çikolatalı tatlara daha da bir lezzet veriyor. Tabii ki tercih meselesi. Ne dedim? Çikolata, vanilya, yarım su bardağı toz şeker ve bir de, e, çeyrek su bardağı, e, kadar da su kullandım arkadaşlar. Aynen Reels videosu çektim. Reels videosunda hani Instagram'ı hiç takip etmeyenler, Instagram sayfası olmayanlar, şöyle söyleyeyim, hızlı hızlı bir çekim oluyor. Ama ben yine böyle size anlatımlı yaptım. Instagram'daki sayfama da böyle yüklemek istiyorum. O yüzden Reels'i tam açıklayıcı çekmek zorundayım. Ama yine bir kere sizlere de böyle yine yaparız. Bu sefer tam böyle ayrıntılı bir şekilde videoda çekerim. Aynen böyle yaptım. Zaten anlattım, anlatıyorum da hani ne yaptığımı. Şimdi bu sıcak. Birazcık soğusun. Kuplarımıza döküp buzdolabında soğutalım. Pastane po-, pastane poğaçası diyorum. Kafa gitti. Pastane supangilesi. Sadece içine ne kattım bu sefer değişik? Sıvı krema, Nescafe. Bir de sıcakken kattım suyunu, işte çikolatasını, vanilyasını, şekerini. Şimdi mantı suyunu koyayım ocağıma. Bir taraftan hemen Mustafa'nın yemeğini de halledeyim. Bu da o zamana kadar soğur. Supangile soğudu. Şimdi kuplara pay edeceğim. Bir taraftan mantı da kaynıyor. Tereyağını falan çıkarttım. Buzdolabına kaldıracağım. Orada da birazcık böyle dinlensin. Soğuduktan sonra da üstüne çikolata böyle süslemesini yaparız.
Kıvamı var ya, bir gülün deyişiyle dehşet oldu. <laughs> Şu iki tanesini de Instagram'a çekeyim. Güzel oldu ya. Vallahi. Ay tamam, yakından göstereyim. Mantılarımızı şimdi birazdan kaynar. Tereyağını çıkarttım. Kapağını örttüm. Vallahi sıçramasın, temizledim. Birazdan bunu da halledeyim.
Kaç yıl geçti aradan ayrı. Sen artık bu hasret buluşalım gayrı. Geçti.
Şimdi Emre ile konuştum. Bu akşam nöbeti varmış. Allah'ım kazasız belasız nöbetler. Sesi falan gayet iyi. E, herhalde e, bir gelme durumu var ama daha kesin tarih belli değil arkadaşlar. Bakalım, nasip kısmet diyelim yine de inşallah kazasız belasız gelsin de. Emre için yapmış olduğunuz böyle tüm dualar için o kadar teşekkür ediyorum ki size. Allah hepinizden razı olsun. Şu gönlünüzden var ya ne geçiriyorsanız, ne istiyorsanız Rabbim size var ya bin katını versin. Şunu gönlümün yüreğinden söylüyorum size. Çok güzel bir aile oluyoruz. İnşallah daha da büyüyeceğiz. İnşallah. Vallahi hepinizi çok seviyorum. Şimdi kızlar supangelenin şöyle kıvamını size göstereyim. Burada su miktarını birazcık ben bir tık fazla koydum. Siz yaparsanız ben size şöyle söyleyeyim. Göstereceğim şimdi. Şöyle büyük çay bardağı kullandığım için birazcık böyle şey oldum. Şaşırdım orada. Siz yaparsanız yarımının çeyreği çay bardağını aynen bu şekilde su katarsınız arkadaşlar. Zaten tarifte de aynen bunu yazacağım. Birazcık ben su miktarı bir tık fazla olmuş. Ama e, Mustafa zaten <laughs> iki, dört, beş, altı taneydi. Bir tanesini hemen aldı götürdü. Anne çok güzel olmuş dedi. Ellerine sağlık. Afiyet olsun benim tosunuma. Şimdi size de böyle kıvamını göstereceğim. İşte o su miktarını biraz böyle çok şey katmasaydım böyle daha yoğun kıvam olurdu ama yine de bakın Yine de güzel. Öyle değil mi? Bol çikolatalı. Hem de bayağı bol çikolatalı oldu. Bunu yemiyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi tekrardan şöyle göstereyim. Kızlar bu tarifi lütfen deneyin. Lütfen. Ben yarım çay kaşığı, yani pardon yarım tatlı kaşığı tadına baktım. Çok güzel olmuş. Vallahi o kadar güzel olmuş ki kendimi frenledim. Pazartesi günü tartı var. Sadece bu tatlı kaşığının yarım böyle baktım. Yarım tatlı kaşığı sadece, fazla şey yapmadım. Şöyle çikolatalı da alalım. Yapın çocuklarınıza. Yesinler. Afiyet olsun onlara. Sizlere de afiyet olsun. Denerseniz de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aha, döktüm bunu da. <laughs> Olsun artık. Kızlar ben şimdi içeri geçeyim. Hem yorumlarınızı döneyim. Ama ilk önce videoyu Reels olarak çektim. Instagram sayfamda şöyle güzel bir müzikle Reels videomu yükleyeyim. Instagram sayfam Aysun Altre Kitchen. Gelin arkadaşlar, hepinizi bekliyorum. Orada da benimle birlikte olun. Beni yalnız bırakmayın. Yeşim Hanım'ın yorumunu okudum. Ee, Instagram sayfası açtım. Ben de geldim diye. Hoş geldin Yeşim'cim. Tüm gelenler, tüm arkadaşlarımı, arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Şimdi ben yorumlara dönüyorum ve Reels videosu yüklüyorum. Videomun editini yapıyorum. Bugün var ya ben ben değildim. Nasıl yaptım işleri, nasıl bitirdim, ne yaptım? Hiçbir fikrim yok. Sabah bir kalktım, yaptığım bir iş perde asmak. Bir gülümle çok güzel bir kahvaltı yaptık. Kızları da geldi. Cümbür cemaat. Çekim yapmadım arkadaşlar. Ne bileyim sohbeti böyle bölmek istemedim. Ee, ama bir gülle bir araya geldiğimizde ufak tefek çekimler yapıyorum. Bir gülümü çok sevdiniz. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Onun da selamı var hepinize. Yarın cumartesi hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Tatlımızla birlikte kapanışımızı da yapalım. Kendinize çok dikkat edin. Ee, videolarımı da beğendiyseniz, birden cümle aklıma gelmedi. Beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Kanalımı da e, sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Bir de abone olmadan izleyen arkadaşlar, sizleri kanalıma davet ediyorum. Arkadaşlar kapanışta hemen bir şey daha değineceğim. Ee, arkadaşım Semra'yı biliyorsunuz. Şu an evde yatıyor. Hastaneye gidiyor. Evine geliyor. Ee, bayağı böyle bir dinlenmesi lazım. Ee, zorlu bir süreçten geçiyor. Arkadaşım Semra'yı da dualarınıza dahil ederseniz çok mutlu olurum. Semra beni izliyorsa eğer, canım benim, seni çok seviyorum. Bunu biliyorsun. Sana her gün e, ses kaydı atıyorum, mesaj atıyorum, kalp atıyorum. Yani umarım sıkılmıyorsundur ki sıkılmadığını da biliyorum. E, o da bana kalp, bazen sesli mesaj, bazen e, ufak da olsa bir yorum yazıyor. E, Bayağı bir dinlenmesi lazım. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşacak. İnşallah çok güçlü bir kadın. Ee, Semra Şahin'e de lütfen dualarınızda yer verin. Onu çok seviyorum. O bunu biliyor. Çok değerli, çok kıymetli benim için. Canımdır o. Böyle bunu da demek istedim. Allah dert verip de derman aratmasın kızlar. Hiçbir zaman yani belki bu kelimem hani sıkıcı gelmesin ama ne mal, ne araba, ne ev, ne altın. E, yani hiç bunları, bunlar var ya hiç önemli değil. Şu dünyadaki her zaman diyorum en büyük zenginlik sağlık. Sağlık arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin lütfen.